Sevdaya vuruldum. Ah sevgili, kaç geceden sabaha aynı hayalle erdirdin. Bu bekleyiş yaşama özlemdi. Ey güzel, tek sevdiğim. Anladım, düşümdeki hali sendin Hattab oğlu Ömer'in. Heybet, yücelik, işte o sır yaktı kavurdu benliğim. O bakış, ah sevgili, o gözlerle ruhuma ne söyledin? Adam sende edasıyla başımı çektiğinde nefsim, hasret düştü yüreğime, taş kalbimi ateşten kor ettin. Yıllardır aynı sızı kanıyor, kavruluyor yüreğim. Serhat ilinde rüzgardın, savurdun beni benden. Tuna gibi derin, Meriç kadar engindi sana sevgim. Yıkıcı aşktı ey Saki, hiçlik pınarında içtiğim. Çınar ağaçlarının gölgesinde kayboldum, bittim. Edirne, nelerden geçti şehadete sevdalı yiğitlerin. Selimiye, avlusunda yittiğim, delirdiğim sevda evim. Minber önünde okşadığım çocuklar kokusu cennetin. Aşıklar yükseldi üzerine ilahi fısıldayan kubbelerin. Sultanım, gönüller seni söylüyordu, her şey sen. Camilerine Allah yazılı şehirde sendin gördüğüm. Sana meftundu hay hak haykıran sufi erenlerin. O evin penceresinden yalnız senin huzuruna eğildim. Allah için sevdim adam gibi delice. O sevda sendin. Bir garip aşkla seyyah oldu ruhum. Yoluna düştüm. Derin haykırıştı, her atışı aşkınaydı bu kalbin. Yine yak, geçir her şeyden, al elimden şu nefsim.